O raporda ne diyor biliyor musunuz? Bu yasa görünümlü şirket talimatnamesi geçerse sekiz yüz bin zeytin katledilecekmiş dostlar. sekiz yüz bin zeytin. Raporu okurken dedim ki bana bu rakam bir yerden tanıdık geliyor. Ben sanki bunu daha önce bir yerde okudum. Nerede okudum biliyor musunuz? O katil, o soykırımcı, o İsrail devletinin Filistin'i işgal ederken yok ettiği, taşıyorum adına çöktüğü zeytin sayısıdır sekiz yüz bin zeytin. Ve dostlar, canımı yakan bir şey daha var. Onurumuza dokunan bir şey daha var. O da ne biliyor musunuz? Filistinlilerin o kadim, o güzelim ağaçları yerlerinden sökülürken başlarında bekleyenler İsrail askerleriydi. Şimdi soruyorum ya, bizim topraklarımızda biten zeytinlerimizin başına o ay yıldızlı formayı dikmeye hiç utanmıyor musunuz be siz? Hiç utanmıyor musunuz? Bir ülkenin zeytinlerini bir ülkenin jandarması eşliğinde söktürmeye hiç mi utanmıyorsunuz?